Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa Kuş Pazarı'ndayız. Bu hafta pazar çok kalabalık, çeşit çok, kuşlar fazla. Bol bol fiyat soracağız. En güzel kuşları sizlere göstereceğiz. Gel Gökhan, buradan başlayalım kardeşim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Oğlum oğlum.
Kebaplar kaçar para abi?
Buyurun abim, kebaplar burada.
Kaçar paralar abi?
Bunlar mı?
Evet abi.
Şu anda kelle başı 100 lira.
Kelle başı 100 lira. Hepsini alacağız desek ne olur? Bir zorlayalım şartları bakalım.
Alıcı mısın? Böyle arka tarafa gelelim.
Arkaya gelmeyelim. Kamerada herkes izliyor. Arkaya çağırıyorlar abi. <laughs> Tehlikeli iş. Metin, ne yapıyorsun kardeşim?
Orada durma. Gel arkaya bakalım, bir şeyler yaparız.
O zaman arkaya kameradan sonra geçelim arkadaşlar.
Kuşlarımız hemen tüyde. Bunlar yalnız bu paraların kuşları değil ha. Bunlar 100 milyondan başlıyor, 100 milyara kadar bunlar da var ha.
Güzel, güzel hayvanlar. Doğru.
100 milyara kadar bile var bu krem.
Doğru. Gel bakalım.
Renk.
Gel bir de dayının bak üstün kuşlarına geçelim. Maşallah. Kınalara bak. Emeğine sağlık. Abi bunlarda fiyatlar nasıl?
Bunlar 100 lira takım başlıyor.
Ortalama 100 lira, 100 ile 200 arası değişiyor.
200'e kadar değişiyor. Bir de şurada var, şunlar var. Bunlar da 150 lira takım.
Bunlar platin türü galiba. Maşallah. Şunun kınası çok güzel abi.
Oyna oynamaya.
Şunların fiyatı ne? Şu ikisinin?
150 lira takım abi.
Çok güzel.
Eğer dördünü alırsanız 250 olur. Öyle bir fiyata ikram yardımcı oluruz.
Güzeller maşallah. Evet arkadaşlar, bu kuşları da değerlendirebiliriz. Güzel hayvanlar. Emeğine sağlık abi. Hayırlı işler. Hayırlı işler kardeşim. Bu arkadaş ipte takla mı atıyor? Bunun fiyatı nedir? 50 lira. Arkadaşlar ipte takla atıyor. Fiyat 50 lira. Güzel bir dişi. Hanım hanımcık. Genç. Maşallah. Hayırlı işler kardeşim. Gel bakalım Gökhan. Burada çok ilginç kuşlar görmüştüm geçerken. Arkadaşlar Bursa oynarları. Avuklar yırtık. Şöyle bakın. Yine değerli kuşlardan. Burada yine çeşitleri var. Hayırlı işler kardeşim. Oynarların fiyatları nasıl? 1000 lira takım. Arkadaşlar bakın. Bunlar da gel abi gel. Gel gel. Video çekimi yapıyoruz gel. Bursa kuşunu tanıtalım abi. Bütün Türkiye görsün. İzlesinler. Sıradan kuşu herkes görüyor. Bunlar da en güzel özellikleri anlat bize abi ya. Bak arkadaşlar. Göz yanına dikkatle bakın. Gaga üstüne dikkatle bakın.
Göz hattına bir bakın. Şala bakın. Takım 1000 lira, 1000 lira dedin değil mi?
Bunlara
Takım fiyatı 1000 lira. Bunlar ne diye geçiyor abi?
yırtık ağız diyorlar.
Irk olarak?
Bunlar yırtık güvercin.
Yırtık diye geçiyor. Avuklar, avuk üstleri şuralar dolu. Gözler bembeyaz.
Göz çerçevesi geniş oldu.
Uçuruyor mu bunları abi? Oynar kuş uçarsa havada daha iyi. Yer nerede? Uçurduğun yer? Kırklareli. Demek ki Bursa kuşunu şehir dışında da besleyen çok. Arkadaşlar beyazı. Bu onlardan mı gelme abi?
Evet, siyahlardan gel.
Sende güzel hayvanlar var maşallah. Karanfilleri de göstereceğim. Onlara az önce gezerken bayıldım. Çok güzel hayvanlar.
İkisi de dişi.
Onların ikisi dişi olmasa zaten yapışacağım yani. Çok hoşuma gitti. Gel. Gel Gökhan, bunları da gösterelim. Şu karanfilleri versene abi bir bakalım. Arkadaşlar şu kuşların güzelliğine bir bakın.
Hocam kolay gelsin.
Sağ ol abi, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok. Bizim. Ay maşallah.
Bunlar eski eserin.
Arkadaşlar rengi çok güzel.
Çok tatlı.
Bir eser atlatmış. Ufaktan ele alınca stres yapıyor. Ama rengi çok güzel. Eşi de şurada. Altta. Bir tane de Bulgar kuşu var çift tepe. Bir takımda Macar var. Abi koysana onu oraya. Maşallah.
Afyon'da doğumlu.
Güzel hayvanlar var.
Bunlar Afyonlu.
Emeğine sağlık.
Evet, Afyon.
Afyon'dan değil, Afyon'dan değil. Afyon'dan değil, gel. Bunlar Afyon'dan değil, Edirne'den ürün bunlar.
Heh.
Muhittin işleyen kuşları. Afyon'la alakası yok.
Heh.
Afyon'a biz yolladık bunları Trakya'dan.
Ha, bizim kuşlarımız Trakya kuşu.
Bilip bilmeden konuşma abi. Hayır abi sallama. Nerede Afyon'da bu kuşlar?
Afyon'da öyle oynar zaten, Afyon'da yok.
Afyon'da abi ciğerini sökerim.
Afyonlular anlamaz ondan. Ben söylüyorum sana.
Hiç abi.
Bilmezler.
Sallıyorlar abi, biz hepsi Bu kuş yırtıklar Edirne'den çıkma.
Afyonlular bilmez. Afyonlar alaca bulaca kuş. Doğrudur.
İstediğin kadar masal anlatsın.
Doğrudur abi. Eyvallah.
Neyse o abi.
Abi bu kırmızı kanat dostların fiyatı ne?
150 lira abi. Dişinin kanadında uğur var onun.
Belli. Sol kanadı salık. Güzel.
Evet, aldık bir tanesinin yanında yine çıktı.
Olur. Sarı dişi mi?
Erkek.
Maşallah.
Yok bir şey yok işte, koca pazarda yok.
Limonlar güzel. Limonların fiyatı ne?
Evet. 100 lira onların takımı.
100 lira. Güzel abi maşallah.
Sağ ol abi.
Ama sizde bir sıkıntı var galiba. Bak burada da uğur atmış.
Ya sıkıntı neden hiç bilmiyoruz işte.
Ya bir salmonellayı dışa atıyor hayvan bir yerde.
Yani ama hiç kümeslerde bir şey yok.
Ya bir
Bir de yırtık bakıyoruz biz yani.
mesela hastalık yedi çıktığı zaman yapar.
Kümeslerimizde iyi kuşlar var. Aynen.
Hepsinde yapmaz. Bazı kuşlar
Zaten bunların genelde %90'ını bakıcı olarak kullanıyoruz.
bomba gibi kuşların kiloları falan çok.
Hiç dışarısını görmemiştir bu kuşlar yani.
Ozan abi gelmiş. Ozan abi hoş geldin. El sallar mısın?
Selamun aleyküm beyler. Herkese hayırlı pazarlar. Ferhat Bey'le bugün kuş pazarını geziyoruz.
Hem geziyoruz hem sohbet ediyoruz.
Abi Bursa'nın
Aynen.
Ozan kardeşim sence pazar nasıl bu hafta?
Bu hafta pazar güzel değil.
Fiyatlar çakılı.
Fiyatlar dipte, kuş para yapmıyor. Mağduruz. Yetkililere sesleniyoruz. Bize yardımcı olsunlar.
Adamsın.
Mağduruz. Mağduruz arkadaşlar.
Eski fiyatları görmüyor.
Para yok ya, açız ya. Vallahi cebimizde para yok ya.
Cebimde para yok diyor, 20 milyarlık telefonla geziyor arkadaşlar.
Bak göster abi. Abi Ozan abi.
Lan oğlum.
Arkadaşlar telefon eski.
Göze geliyor.
Arabayı da yeniledin, hayırlı olsun.
Arkadaşlar like atıyoruz. Abone oluyoruz.
<laughs>
Devam.
Eyvallah. Eyvallah. Aleykümselam. Sen göster. Nasılsın abi? Çok şükür. Baskalar şeyde mi? 32 numarada.
Güvenin orada.
Acelem var mı? 32 numaranın oraya geleceğiz. Tamam. Buradayız. Tamam. Bak keyfini al. Gel. Özbekistan kuşları var. Ankut dediklerimizden var.
Burada bir takım mavicilerimiz var.
Bunlar mavi yumurtacı mı?
Mavici.
Mavi yumurta alıyorlar.
Maşallah çok güzel. Kaç para bunların çifti amca?
150 lira diyor. Mavi yumurta alıyorlar.
150 lira. Mavi yumurtlayan
Mavi yumurtluyor.
tavuk da çok güzel ha. Uysal.
Evet.
Sağ olasın abi.
Amcam hayırlı işlerin olsun.
Hayırlı işler abi gel. Burada da taklacılar var. Kaçar para abi bunlar? 30'ar lira tanesi. Evet. Var mı ipte taklalı? Taklacı var. Yok değil ha.
Var ama kanatları tüylü olduğu için oynamaz abi.
Abi kendini göster. Bakalım. Atar. Hemen çekti kendini. Yapar. Çektiğini yapar. Abimiz kaçıyor vallahi. Dur. Arada bir küpeli kuş koyuyor. Bir dakika abi. Niye tek eşi niye yok? Güzel hayvanların hep eşi yok. Bir tane kuş aldık ondan. Erkek değil mi bu? Çok güzel bir kuş. Maşallah.
Fesi de var.
Onun bir fotoğrafını almak lazım değil mi? Fiyat ne bunlar? Güzel hayvan. Şalı şekli şemali çok güzel. Yanında dişisi olsa ben kaçırmam. Meraklı değilim. Yani uçurmaya meraklı değilim ama güzeli seviyorum. Güzel hayvan bakılıyor. Hayırlı işler abi.
Bir daha. Açtık kaldı ya.
Görkem senin beyazdan bir tane de burada var.
Evet.
Maşallah.
Şebap erkek.
Bu da erkek ama. Erkek değil mi? Nedir abi bunun fiyatı? Fiyatı ne? Güzel hayvan da işte tek.
Bak kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Hayırlı işler. Ferhat'cığım aleykümselam. Gel bak. Baskalar da bizim Bursa'da meşhurdur arkadaşlar. Genelde Kemal Paşalar sahip çıkar bunlara ama
Karacabey, Kemalpaşa.
bizim Bursa'nın kuşları gene. Onları da yoruma göreyim Kemal Paşalıları. Ne kadar bunların takım fiyatı abi?
Abi bunların şu an fiyatları düşük ya. Yani pazarda iş yok.
Pazar zaten dip. Onda hemfikiriz.
İş yok yani.
Az önce abimizin biri şikayetlendi.
Normalde bunların mesela takımları 250, 300, 5 yani vasfına göre 700 bin lira o civarlara kadar çıkıyor.
Değişir. Değişir.
Ama şu an biz çok uygun fiyatlara veriyoruz.
Nasıl şu an fiyat?
Yani 150 liradan veriyoruz tanesini.
100 lira tane. Bir şey değil.
Bir şey değil, hiçbir şey değil.
Allah emeğinizi yağlı etsin. Güzel hayvanlar. Baskaların fiyatları nasıl?
Baskıları mesela onların takımları 100 lira diyoruz. Baskılara.
Sarı çok güzelmiş de eşi yok.
Sarı çok güzel bir erkeğim var, onu aldım onu. Denk geldi.
Ha, dişi aldın.
Dişi dolu kanat, çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. Hiç şey yok, sarsıyoruz, hiçbir şey yok.
Takım olsa hemen talip olacağım. Tek.
Evet, belli zaten o da. Ama ya çoktan talip oldu.
Çıkar. Maşallah. Hayırlı işleriniz olsun hocam.
Sağ ol kardeşim. Bir erkeğim var işte, ona tam uygun o.
Sarı tutuluyor bunlarda.
Zaten erkeğini görsen bir şeye bakmazsın yani. Evdeki erkeğini.
O da güzel, o da güzel. Hayırlı işler.
Eyvallah.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Bu erkek mi? Erkek var. Burada Miro türleri var.
Altta mirolar var.
Tüydeler hepsi. Miroların fiyatları nasıl takım?
Abi 120'den başlıyor. 200 liraya. Daha oldu işte.
Arap kuyruklar var.
Var ya abi.
Ön tepe mi var? Dur bakalım yakışıklı.
Daha önce içeride nerede kalırsa kalsın.
Beraber bakalım gel. Arap akkuyruklar takım mı?
Evet abi, takım abi.
Tüy zamanı ya.
Efsane takımlar, efsane takımlar sipariş kabul edilir.
Tüy zamanı ya biraz hafifle.
Bursa Kuş Pazarı'nda neler var abi?
Tut. Tut. Bro benle beraber al. Kapak fotoğrafı olsun. Güzel fotoğraf. Al, al, al. Gel. Nedir abi güzellerin fiyatı?
500 lira. İnternette 1500-2000 liraya satıyorlar abi. Sesimiz çıkıyor değil mi abi?
Sesin çıkıyor ya biraz.
Kesme sesimi.
Yok.
Abi burada 500 lira abi.
Gayet güzel kuşlar. Emeğine sağlık. Allah razı olsun. Temiz hayvanlar. Ah gözünü sevdiğim Mardin'de. Ah. Bir zamanlar altındınız be. Ay maşallah. Şöyle güzel bir çift tepe nuhidi gördüm arkadaşlar.
Beni çok çekme hacı, ben gözükmeyeyim.
Onu daha çok çek. İnadına çek. Yakışıklı ya.
Oğlum gelmedi lan para hala. Bıyıklı çocuk.
Abi sen şimdi çocuk orada yanlış anlamalı, kurnazlık et. Sen de kalkıp veresiye vermen hata yani.
Bulamıyorum da şimdi.
Tanımadığın adamı niye veresiye?
Ya beni niye çekiyorsun?
Seni çekmiyorum abi. Kuşları çekiyorum ya. <laughs>
Çikolataların fiyatı ne?
Söyle söyle korkma. 100 lira. Hayırlı işlerin olsun.
Güzel bir dişi.
Hadi gel bakalım.
Hayatta en sevdiğim çuval. Ferhat en sevdiğim çuval. Gerisi hikaye. Bak çuval.
Evet. Arkadaş çuvalda çok kuş satıyor.
Ben satarım.
Adamı koysun çuvala satar.
Benim adım Aydın.
Pazarda kuşları çuvala koyan tek adam.
Evet.
Tek adam. Evet.
Çuvalda kuş satan.
Başka yok.
Akşam şov haberler.
Ginepik. Kavye diye geçiyor. Bunlar damızlık.
Maşallah çok güzel.
Kavyelerin fiyatları nasıl?
Hangisi abi? Abi bunların bir tanesi gebe, bir dişi erkek bunlar.
Tamam.
İkisi 200 lira.
Biri de yavrulayacak hazır.
He, hazır. Ginepik.
Seslere bak. Bunlar tavşangillerden ama ayakları tavşangilleri andırmıyor. Ama tavşangillerden. Aynen. Tavşan ne yerse onu yer. Maşallah. Eyvallah abi. Eksik olma. Gel kardeşim. Geçelim. Bunlar var. Yumurta boyuna gelmiş bıldırcınlar. Yeneli erkek bunlar. Ne kadar fiyatlar? 10 lira bıldırcın. Yumurta fiyatı nasıl böyle 15'lik? Bir şey değil ya. Vallahi bir şey değil. Çok faydalı arkadaşlar. Aha çuvalcıyı yakaladım gel.
Abi de var.
Bunları niye çuvala koymadı?
Abi onlar kalite.
Kalite kuşu çuvala koymuyor bak.
Marka.
Abi bu Bursa'nın efsane tipçilerinden Sayın Aydın Benek.
Aydın Benek Bey.
Evet.
Takım fiyatı nasıl bunları?
Takım fiyatı 300 lira.
300 lira.
He, evden alırsa 500 lira.
Evden alırsa 500.
Aynen abi.
Pazarda 300 arkadaşlar. Evde olay değişiyor.
Evde seçiyor abi evde.
Pazarda 300. Evde seçme şansı var.
Seçiyor, seçip alıyor. Burada seçmeden böyle 250.
Ulaşmak isteyene yardımcı olurum.
Aynen öyle.
Aydın Bene'nin en hızlı kuşçularından. Maşallah var. Dedemi çek. Maşallah. Dayı kaç yıldır kuş besliyorsun?
Bursa oynar. 60 sene var rahat.
60 sene. Kaç yaşındasın?
Fazla yani 60, 77.
77 yaşındasın. Maşallah sana bir de. Nereden geliyorsun pazara?
Kurşun köyüne Karacabey.
Kurşunlu'dan. Karacabey tarafından.
Evet.
Buradan Karacabeyli kardeşlerimize selam olsun. Amcamın ellerinden öpüyorum. Çok güzel de kuşlar yetiştirmiş arkadaşlar. Bursa oynarları. Dayı nedir bu güzelliğin fiyatı?
Vallahi bir tek 100 lira diyorum.
100 lira. Bir şey değil.
Para değil. Ben bunları 10 sene evvel 150 lira 800 lira tekini aldım vallahi yavruca.
10 sene önce 100 liraya 150 liraya aldığım kuşlar mı diye.
Şimdi yaşlandık, bırakıp azaltacağım. Uğraşamıyorum
Ellerinden öpüyoruz. Güzel hayvanlar maşallah. Gagası, kafası güzel yani. Oynardan anlayan da yapışmış. İyi kuş. Dayım da maşallah. Oynarları var. Bursa oynarları. Gel gel. Kebap var. Abi bunların fiyatı ne kadar?
Bunlar 500 lira abi.
500 lira takım fiyatı. Maşallah erkek boğa gibi.
O babası zaten, bu da yavrusu, kızı.
Anası danası. Gel bakalım. Burada dayımda da güzel kuşlar var maşallah. Dayı hayırlı işler. Ne kadar bu perçemlerin fiyatları? 150 lira çifti. Emeğine sağlık. Onlar da güzel gösterişli hayvanlar. Hayırlı işler. Sağ ol. Bunlar da uçucu Isparta'ya benziyorlar. Ne kadar bunların çifti?
15 lira.
15 lira. Hiçbir şey be maşallah.
10 lira.
Yemin kilosu 5 lira. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bakın her şehirden Bursa'da dostlarımız var. Eskişehir, Ankara, İzmir, Manisa. Hepsine selam olsun. Arkadaşlar yine yöre kuşları var burada. Bayburt'a has kuşlar var. Dayım selamünaleyküm. Bayburt'un şu özellikle şu rengi bir görmek istiyoruz abi. Bir iki tane kendi kuşlarınızdan çıkarsana görelim. Şunun rengi çok güzel. Hiç böyle kolay kolay bulunan bir renk değil. Gezerken ilgimi çekmişti o. Arkadaşlar bakın bir kuşta bulamayacağınız bir renk. Al fotoğrafını bu arkadaşın da. Beldeki renge bak, kafadaki renge bir bakın. Bunların özellikleri ne abi? Bayburt kuşları.
Bunlar güzel sağlam uçan kuşlar.
Sağlam uçar. Taklacılık var mı bunlarda?
Taklacılık yok.
Taklacılık yok. Uçucu, aynı zamanda da iyi yavru bakarlar arkadaşlar.
Çok güzel yavru bak.
Maşallah. Şunun
Sağlam.
rengi çok güzel ya. Nedir abi bunlarda takım fiyatları?
Bunlar takımı 100 lira.
Takım 100 lira. Vallahi bir şey değil. Şu kuşun rengini süs kuşunda yakalasam başka bir şey istemem arkadaşlar. Çok güzel bir renk. Emeğine sağlık abi. Hayırlı işler. Yine ilginç kuşlar var bak, göğsü güllü. Bango gibi. Selamünaleyküm.
Selam.
Bir dalabilir miyiz abi?
Tamam.
Eyvallah. İlginç gördüğümüz kuşa direkt el atıyoruz. Bu da onun kardeşi galiba.
Kardeş kardeşim. Ama anne baba farklı.
Yine güzel bir şey yakaladık arkadaşlar. Nedir abi bunların fiyatı? 70 lira. Kuşlar çok güzel. Fiyat da gayet güzel. Maşallah. Emeğine sağlık abi. Arkadaşlar birinci bölümün burada sonuna geldik. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Beğeniyorum, eksik etmeyin. Teşekkür ederim.